Uzun bir süredir Türkiye, Orta Doğu ve dünya bir krizli dünya gerçeğiyle karşı karşıya. Biz hani bunu her fırsatta dile getiriyoruz ve tartışıyoruz. Yani küresel kapitalizm ve ulus devlet kendi krizini her geçen gün üretmekte. Artık bir krizli yapı olarak aslında tanımlanması gereken güçler ya da zihniyet olarak değerlendirmek gerekiyor. Tam da buradan hareketle bu krizli yapılar, krizler derinleştikçe, savaşlar derinleştikçe, sömürü düzeni, sömürü politikaları derinleştikçe Türkiye'deki, dünyadaki bütün halklar ve ezilenler aslında bu sömürü çarkının içerisinde köleleştirilmeye çalışılıyor. Ve tarih, yani bu okuma üzerinden ortaya çıkan tarihsel tespitimiz de şu, sadece güncel bir tespit değil, gün ve gelecek sadece Türkiye'de değil bütün dünyada bütün ezilen kimliklerin ortak birleşik mücadelesini zorunlu kılıyor. Yani biz bu dönem içerisinde yaptığımız bu tespitten yola çıkarak özellikle bu yılın 8 Mart'ını, Nevroz'unu ve 1 Mayıs'ını birleşik mücadele ruhuyla, ortak mücadele ruhuyla gerçekleştirmemiz, örgütlememiz gerektiğini düşünüyoruz. Sonuç itibariyle şunu çok iyi biliyoruz ki gerek 8 Mart, gerek Newroz ve gerek 1 Mayıs Türkiye ve Kürdistan halklarının, direnenlerinin aynı zamanda bir direniş hafızasını temsil ediyor, bir direniş bilincini temsil ediyor. Yani bu yönüyle de aslında bizler için çok anlamlı. Tam da ihtiyacımız olan, hani bir seçenek, bir tercih değil, zorunluluk olarak gördüğümüz birleşik mücadeleyi 8 Mart, Newroz 1 Mayıs sürecinde şimdi kazanma zamanı şiarıyla hayata geçirmemiz ve örgütlememiz gerektiğini düşünüyoruz. Yani bu sadece bizim için bir miting örgütlenmesi değil, aynı zamanda kendisini geleceğe taşıyacak bir siyasal mücadele kültürünün derinleştirilmesi. Elbette ki yeni startını vermiyoruz. Bu konuda kendimize de haksızlık etmiyoruz. Uzun süredir Türkiye'de, Kürdistan'da halklar, emekçiler, kadınlar, ekolojistler, toplumsal inançtan yana olan bütün kesimler birleşik mücadele etrafında zaten yan yanalar, kenetlendiler. Hatta son yıllarda AKP, MHP faşizmine karşı yürüttükleri mücadeleyle direniş, demokratik ve meşru direniş mücadelesiyle de, toplumsal mücadeleyle de Türkiye'de demokratik cumhuriyet umudunun hala ayakta durmasını sağlayan yine bu güçler. Kendisini üçüncü yol, üçüncü kutup etrafında örgütleyen bu güçler ve biz şu anda belki de sloganımızı şöyle Newroz'dan 1 Mayıs'a somutlaştırmamız gerektiğini düşünüyoruz. Evet, direndik, ayaktayız, sistemin taşlarını yerinden oynattık, sistemin kimyasını bozduk. Şimdi Newroz ve 1 Mayıs hamlesiyle, toplumsal hamleyle, toplumsal mücadele hamlesiyle kazanma zamanı diyoruz. Yani bundan sonraki süreç bizim için faşizmin yıkılma, kaybetme, Türkiye emekçilerinin, halklarının kazanma süreci olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Newroz'a kazanma, şimdi kazanma şiarıyla Nevroz'u ele almamızın temel nedenlerinden biri de buydu. Hayatın her alanı bir çelişki alanı. Faşizm Politikalarıyla toplumsal hayatımızın her yerini aslında bir çelişki ve krizli yumak haline getirdi. Örneğin şöyle bakalım. Yani Kürt halkı açısından baktığımızda Kürt halkı bir siyasal soykırımın eşiğinde. Kürt halkı yürüttüğü özgürlük mücadelesi Türkiye'de bütün halkların demokrasi ve özgürlük umudunu yeşertirken karşı taraftan Türkiye'de rejimin bütün ideolojik ve zor aygıtlarıyla Kürt halkının kazanımlarına, örgütlü mücadelesine, toplumsal mücadelesine saldırdığını görüyoruz. Yani Kürt meselesi bağlamında baktığımızda yani Kürt halkının Newroz Kürt halkı için aynı zamanda faşizmin soykırımcı politikalarına geçit vermeyeceği bir gün olacak. Biz o yüzden ısrarla altını çizmek istiyoruz. Newroz kitlesi bir kültürel kitle değildir, bir kültür kitlesi değildir. Bir direniş kitlesidir. Hakeza 1 Mayıs da öyle. Türkiye emekçilerin, Türkiye halklarının, Türkiye ezilenlerinin mücadele tarihinde bir direniş bilincidir, bir direniş günüdür. Buradan ele aldığımızda başta Kürt halkı olmak üzere Türkiye'deki bütün ezilen halkların gerçekten Nevroz'da omuz omuza yan yana durması gerekiyor. Kürt meselesinin çözümü Nevroz'da, Nevroz alanlarında verilecek mesajdan geçecek. Bunu çok iyi biliyoruz. Egemenlerin sofrasında iktidarların aklı üzerinden ortaya çıkan çözüm reçetelerinin aslında çözümsüzlük ve kriz olduğunu, savaş olduğunu, savaş dayatması olduğunu yaşadığımız deneyimde gördük. Tam da oradan hareket ediyoruz ki Nevroz'da yan yana gelecek milyonlar başta Kürt meselesinin demokratik çözümü olmak üzere kadim birçok sorunumuza, köklü birçok sorunumuza çözüm perspektifini, dilini ve sloganını da Nevroz alanlarında geliştirmek zorunda. O yüzden Kürt örgütlü güçlerinin Kürt halkının ev sahipliğinde değil, bütün Türkiye ve Kürdistan halklarının ev sahipliğinde geçirilmesi gereken bir gündür diyoruz Nevroz. Hakeza yine bir dönem okuması bağlamında, bir kriz okuması bağlamında ele aldığımızda örneğin savaşlar gerçeği, yani emperyalist savaşlar gerçeği, küresel iklim krizi gerçeği, yer kürede her geçen gün göçmen ve mültecilik gerçeğiyle daha çok yüzleşmemizi gerektiriyor. Bugün Türkiye, Orta Doğu ve dünya aynı zamanda bir göçmen ve mülteci dünyası haline geldi. Ve çok iyi biliyoruz ki sınırlarda donarak ölümler, insanların çaresiz bir şekilde sınırlarda günlerce, aylarca kalmasının sebebi bu kapitalist emperyalist politikalardır. O yüzden aynı Kürt halkının özgürlük mücadelesi gibi bu savaşlar gerçeğine hayır diyebilmemiz için de, bu emperyalist savaşa karşı durabilmemiz için de, bunun karşısında toplumsal barışı haykırabilmemiz için de göçmen ve mültecilerin bulunduğu her yerde gerçekten bu savaş politikalarından muzdarip olmuş herkesin Nevroz alanlarına akması yetmez, örgütlenmesinin içerisinde olması gerektiğini belirtiyoruz. Yine benzer şekilde savaşın bütün yükü gerçekten emekçilere yüklenmekte. Bugün işte işçi direnişleriyle ortaya çıkan Hak talepleri, işçilerin hak talebi patronların, sermayenin korkulu rüyası haline gelmiş ve bu uzlaşmaz bir çelişki bizim için ve her geçen gün sermayenin emeğe dönük saldırılarını görmekteyiz. Bunun savaş politikalarından bağımsız düşünmüyoruz. Kürt meselesine yaklaşımdan bağımsız düşünmüyoruz. O yüzden sorunlarımız ortak. O yüzden bu Nevroz'da işçi sınıfı, emekçi kitleler her zamankinden daha fazla Nevroz çalışmalarına müdahil olmalı, akmalı ve Nevroz mitinginde halkların özgürlük mücadelesiyle omuz omuza gelmeli diyoruz. Buradan hareketle aslında Nevroz, 2022 Nevroz'u ve 2022 1 Mayıs'ı Türkiye'de bütün ezilen kimliklerin yan yana geldiği, ortak örgütlediği, ortak sloganlaştırdığı günler haline gelmeli. Bu bizler için bizlerin demokrasi ve özgürlük mücadelesinde geleceğimiz açısından da, yani demokrasi ve özgürlük mücadelemizin geleceği açısından da çok belirleyici olacak. Biz buna inanıyoruz. O yüzden bulunduğumuz her yerde Halkların Demokratik Kongresi ve bileşen örgütleri olarak bütün bu saydığım alanlarda ortak mücadele perspektifiyle sokakta olmak, sahada olmak, Nevroz'u ve 1 Mayıs'ı sadece bir günden ibaret olarak görmeyen, bir mücadele süreci olarak gören, bir toplumsal örgütlenme süreci olarak gören bir perspektifle yaşamın aktığı her yerde, emeğin üretildiği her yerde, isyan ve direnişin olduğu her yerde ortak mücadele etrafında bütün örgütlenmemizi bu perspektif ve bu zemin üzerinden hayata geçireceğiz. Bugüne kadar aslında bu toplantının temel perspektifi, örgütlenme perspektifi şuydu. Evet, bugüne kadar faşizme karşı, tekçiliğe karşı, baskı politikalarına karşı bizler ayakta kaldık. Her ne kadar siyasal, örgütsel daralmalar yaşasak da, her ne kadar faşizmin bütün zor aygıtları, ideolojik aygıtları üzerimizde temerküz etse de şunu çok iyi biliyoruz ki bizler gösterdiğimiz tarihsel toplumsal direnişle ayakta kaldık. Ve faşizmin bu noktada oyununu bozduk. Yeter mi? Yetmez diyoruz. İşte tam buradan hareketle yola çıktık. Geleceği, toplumu, ülkeyi demokratikleştirmek istiyorsak, gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti ikinci yüzyılına girerken tekrar bir despotik, tekçi rejim olmasını istemiyorsak, ikinci yüzyıla daha çok demokratik cumhuriyet seçeneğinin somutlaşacağı bir sürecin başlangıcı olarak göreceksek, sadece direnen hallerimizin yetmediğini, aynı zamanda bu demokratik toplumsal direnişin, meşru fiili direnişin yanına bir toplumsal özgürlük perspektifinin de yerleştirilmesi gerektiğinden hareketle söylüyoruz. O yüzden tek tek direnişlerimiz evet çok kıymetli ama birleşik mücadelemiz, birleşik direnişimiz, birleşik demokratik direnişimiz sadece faşizmin oyunu bozmakla kalmayacak, gelecek perspektifi bağlamında oyun kurucu bir aktör haline getirecek bizler. İşte üçüncü yol, üçüncü kutup okumamızın temel nedeni de bu.
Yani Türkiye'deki bütün tarihsel kimliklerin stratejik ittifakı olarak konumlandırdığımız, tanımladığımız üçüncü yol, üçüncü kutup bileşenlerin hepsi geliştireceği sosyalizm, özgürlük ve demokrasi mücadelesiyle Türkiye'de rejimi de değiştirmek zorundadır. Biz bu kaos okuması üzerinden şunu çok net görüyoruz. Evet, oyunu bozduk ama bu krizli yapı içerisinde, bu kaos aralığı içerisinde oyunu kurabiliriz de. Oyunu kurarsak Türkiye'nin emekçileri, kadınları, ekolojistleri, Kürt halkı, Aleviler, inanç toplulukları, bütün farklı kesimlerin, Cumhuriyet'in dışladığı, sömürü altına aldığı bütün ötekilerin, bütün ezilen kimliklerin gerçekten demokratik cumhuriyetin hep birlikte inşa edebileceğimizi düşünüyoruz. Aslında bu aynı zamanda yeni bir hamle süreci bizler açısından yeni bir demokratik toplumsal hamle süreci olarak da okunabilir. Faşizmin saldırıları karşısında savunmaya geçmek yok. Tam tersi faşizmin saldırılarına karşı bir karşı saldırıyla, karşı tepkiyle cevap vermenin zamanıdır. Direnişin yanına toplumsal inşayı, demokratik inşayı da koymanın zamanıdır diyoruz. Buradan hareketle bileşen örgütlerimizle toplantılarımızı yaptık, kararlarımızı aldık. Bu konuda çok umut varız. Tartışmalarımız çok kıymetli. Kendimizi tekrar etmeyen kimi planlamaları da hayata geçirmeye çalışıyoruz. İnanıyoruz ve biliyoruz ki tarihsel mücadele bilincimizden, cesaretimizden ve deneyimlerimizden aldığımız derslerle yeni dönemi Türkiye halklarının, emekçilerinin hak ettiği bir demokratik toplumsal dönüşüme hizmet edecek bir örgütsel mücadeleyle içeriklendireceğiz. Yani başta İstanbul ve Amed Nevroz'u olmak üzere biz faşizme karşı şimdi kazanma zamanı diyoruz. AKP-MHP rejimi bizlerin mücadelesiyle şu anda sallantıda, tökezlemekte, krizli halde. Bizler son darbemizi, faşizmi yıkma darbesini Newroz ve 1 Mayıs süreciyle vereceğimize inanıyoruz. O yüzden İstanbul ve Amed Nevroz'u başta olmak üzere milyonlarca insanın hep bir araya geleceği, demokrasi ve özgürlük türkülerini birlikte söyleyeceği, sloganlarını birlikte haykıracağı, adeta Demirci Kava'nın ateşinde birlikte ısınacağı bir gün olmasını diliyoruz. Newroz'dan 1 Mayıs'a şimdi kazanma zamanı diyoruz.